Fero nereden geliyormuş lan o kedi baksana.
Ne kedisi lan?
Bence sonucu da bu şekilde olmalıydı sanki.
Hani demin emote çok iyi dedin ya.
CidDys özellikle tabancayı kazandıktan sonra
He, nereden geliyormuş?
Aç da izle amına koyayım.
maçın dengesi de bu şekilde oluştu.
Nereye açayım izleyeyim
Roundların akışına
Aa.
amına koyayım.
bakarsak. 8-4'te yapabilirlerdi.
Attım chat'e attım ya.
Bu da bir gerçek.
Abi bir daha atıyorum.
Yani 7-5 bizim için oynanan oyunda bence o kadar fena değildi.
At at. Bakayım. Ece
Çok iyi lan.
Lotus haritasında son dönemlerde zaten fazlasıyla izledik ve
Seven TV. Ha. Nereden?
Bak chat.
Lan adam link atıyor, YouTube linki atıyor ya.
Video attım. Video.
Lan adam link atıyor, YouTube linki atıyor ya Ferit.
Bak chat. Video attım. Video. Video.
daha başarılı olduğu bir gerçek. Biz de hücum
Ve 9-5.
Abi bilmiyorum, seçimleri AKP kazanır gibi ya.
Tabii yani fark yüksek olduğu için iyi alması lazım.
Bence kazanır.
Ya buraya bonus oynamak
Ferit çok kötü oldu ya. D vitamini ve B12.
Bence kazanır.
Ya buraya
Acil götten yemesi lazım. Acil bak. Acil.
Doğru hamle yapmak isteyebilirler.
Tamam güzel.
Dışarıda kalmayı tercih ediyorlar. İki tane Seçil'ini görebiliyorum. Reis'in
Çok güzel oğlum kibe.
Nasıl kivi?
B4'e gitti.
<coughs> Helal.
Merhaba, ben Doktor Vildan Şengöz, deri hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere ilk yaşlanma belirtileriyle ilgili bilgiler vermek istiyorum. Cildimizin yaşlanmasını ilk çizgilerle, lekelerle, hafif kırışıklıklarla ve matlaşmalarla fark ederiz. Güneş hepimizin dostu. D vitamini sentezimizi sağlar, kendimizi mutlu hissetmemizi sağlar. Ancak güneşten gelen zararlı ışınlar ozon tabakasının incelmesiyle birlikte her geçen sene birikici etki yaparak cildimize daha fazla zarar verir. Güneşin yanı sıra kötü beslenme koşulları, sigara, alkol gibi zararlı etkiler cildimizin yaşlanmasını hızlandırır. Aynaya baktığımız zaman cildimizin yaşlanmasını göz çevremizdeki ince kırışıklıklardan, lekelerden, ten rengimizin bozulmasından ve matlaşmasından fark ederiz.